Uyluk kemiği ağrısı tedavisi dinlenme ve aktivite değişikliği, birçok durumda iyileşme için dinlenmek ve ağrıyı artıran aktivitelerden kaçınmak önemlidir. Bu, kas gerilmelerini veya aşırı kullanıma bağlı yaralanmaları hafifletebilir. Fizik tedavi, fizik tedavi, kasları güçlendirmek, esnekliği artırmak ve ağrıya katkıda bulunan biyomekanik sorunları ele almak için faydalı olabilir. İlaçlar, ağrı ve iltihaplanmayı yönetmek için reçetesiz satılan nonsteroid antiinflamatuar ilaçlar, N S A I D'ler veya reçeteyle verilen ağrı kesiciler gibi ağrı kesici ilaçlar reçete edilebilir. Ateller veya ortezler, bazı durumlarda yapısal sorunlar veya hizalama sorunları gibi durumlarda destek sağlamak ve ağrıyı hafifletmek için alçılar, splintler veya ortopedik cihazlar kullanılabilir. Enjeksiyonlar, kortikosteroid enjeksiyonları, doğrudan etkilenen bölgeye iltihabı azaltmak ve ağrıyı hafifletmek için uygulanabilir. Cerrahi müdahale, cerrahi müdahale şiddetli kırıklar, sinir sıkışması veya konservatif tedavilere yanıt vermeyen yapısal anormallikler durumunda gerekebilir. Yaşam tarzı değişiklikleri, özellikle ağrının kronik olduğu durumlarda, kilo kontrolü ve fiziksel aktivitelerde değişiklikler uzun vadeli ağrı yönetimi için kritik olabilir. Temel durumların tedavisi, eğer uyluk kemiği ağrısı temel bir tıbbi durumdan kaynaklanıyorsa ağrıyı etkili bir şekilde yönetmek için temel durumun tedavi edilmesi gereklidir. Spesifik tedavi planı kişinin teşhisi ve benzersiz durumlarına uyarlanır. Kalıcı veya şiddetli uyluk kemiği ağrısı yaşıyorsanız, erken teşhis ve müdahale için bir sağlık kuruluşuna başvurmak önemlidir.